Şimdi bir haberim var. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, enflasyonla mücadelede artık zor kısmın geride kaldığını düşünüyorum dedi. Gültepe, İstanbul'da düzenlenen hazır giyim fuarında C N B C'nin sorularını yanıtladı.
İstanbul için önemli bir etkinlikteyiz. Bu aynı zamanda sektör için de önemli bir organizasyon anlamına geliyor. İsterseniz hem fuarın detaylarını hem de sektördeki son durumu dinleyerek başlayalım.
Tabii yani bu e, fuar gerçekten e, İstanbul Fashion Connection e, ismin, ismini koyduğumuz, yani bütün dünyayı bağlayabilecek hazır giyimin connection ve bağlantısını sağlayan e, isminden kaynaklanan nedenin isminde olan bir fuar. E, sekizincisini düzenliyoruz. Dört yıl önce gerçekten güzel ortak akılla ve istişareyle beraber e, elimizi taşın altına koyarak burada bütün başkanlarıma, bütün dernek başkanlarıma, birlik başkanlarıma teşekkür ediyorum. Güzel bir e, fuar elde etti. Hep geçmişte söylüyorduk, yani sektör büyük, yirmi milyar doların üzerinde bir ihracatı olan bir sektörden e, bahsediyoruz ve hiçbir fuarı yoktu. E, tekstili de koyduğunuz zaman üzerine hem tekstil hem hazır giyim otuz milyar doların üzerinde, onun da fuarı yoktu. Dolayısıyla e, İstanbul Fashion Connection ile başlayıp daha sonra Texhibition ile beraber devam eden e, bu güçlü iki sektörümüzün güzel güzide iki tane fuarını, e, iki tane güzel fuarını e, burada e, yapmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Fuarda gerçekten gittikçe büyüyen, gittikçe gelişen e, ve Avrupa'nın en büyük e, fuarı. İnanıyorum ki çok daha büyük, çok daha e, farklı bir noktalara e, gelecek. E, burada hem sourcing firmalarımız var, hem e, tasarım firmalarımız var, hem tasarımcılarımız var, hem markalarımız var, hem de kendi markasını yapan firmalarımız var. Dolayısıyla güzel bir kesişim kümesi oluşuyor. E bu kesişim kümesinin de önümüzdeki dönemlerde inanıyorum hazır giyim sektörüne bir nebze de olsa bir destek kapsamında, bir satış kapsamında, pazarlama kapsamında iyi şeyler yapacağına inanıyorum.
Peki Mustafa Bey, geçmiş yıllardaki benzer organizasyon ve fuarlarla karşılaştırdığınız zaman bugün bu fuardaki katılımcıların e, çeşitli, çeşitliliğine de bakarsanız nasıl bir değişim burada görüyorsunuz?
Şöyle, eskiden tabii ilk başta başladığı zaman biraz da acemilik oluyor. İlk dönemlerden nereden ne şekilde nasıl alıcıları e, getireceksiniz diye. Şu anda dört yıllık bir tecrübeyle beraber arkadaşlar da o konuda e, geliştiler. E, değişen dünyadaki değişimleri e, takip ettiler. E, yüz ülkeden, farklı ülkelerden gerçekten noktasal atışlar yapılıyor. Hani alıcı olanları, hani gezmek için gelenler ayrı bir şekilde geliyor zaten. Ama özellikle alıcı noktasında, yani e, burada işi olan insanlarla birebir yaptıkları çalışmalarla, P R firmalarla ve bizim kurmuş olduğumuz P R sistemiyle beraber yapılıyor. E, az önce gerçekten sabah bir e, bakanımızla beraber girdik. Büyük bir kalabalık vardı girişte, büyük bir kuyruk oluştu.
Biraz firmaları gezdik. E, baktım herkesin yüzü gülüyor. İnşallah e, rakamlara güzel bir şekilde yansır.
Rakamlar demişken reel sektörün üretim tarafındaki destekleri e, tam olarak yeterli bulmadığını siz hep e, anlatıyorsunuz, bahsediyorsunuz. Önümüzdeki süreçte atılacak adımlarla alakalı olarak hükümet tarafından da sizinle bu konuda diyaloglar nasıl gidiyor? Sizin bu e, hani alandaki gelişmelere dair inancınız oluştu mu?
Ya şimdi tabii Türkiye üretimle ve ihracatla büyümesi lazım. Hani bizim burada konuştuğumuz, ettiğimiz. E son dönemlerde hep söylemiş bulunduğumuz noktada rekabetçilik konusunda bazı sektörlerimiz daha fazla problem yaşıyor. Biz onları dile getiriyoruz. Hazır giyim ve tekstil sektörü bunların o kapsamda başında geliyor. Daha büyük olsun, yani rakamlar aşağı doğru inmesin, daha yukarılara doğru çıksın. Büyüme ve ihracatın artışı belli başlı sektörlerden değil de bütün sektörlerimizden gelsin. O zaman ki çok daha kısa zamanda hedeflemiş olduğumuz çok daha bir şekilde noktaya gelebiliriz. Ya inanıyorum ki zor, yani o kapsamda iki yıldan beri bir enflasyon mücadelesi yapılıyor. Yani zorun geride kaldığını e, düşünüyorum. E bundan sonra daha fazla sanayi destekleyecek, rekabetçiliğimizi de destekleyecek politikaların oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her kaybeden e, Türkiye'nin üretim gücünden kaybolan bir e, ürün olarak, e, firma olarak değerlendirebiliriz. E, firmaları kurmak kolay değil. O yüzden bu tarz yapmış olduğumuz çalışmalarla beraber, fuarlarla beraber, ticaretle beraber zaten hiç durmuyoruz. Bunu biz burada yaparken bir kısım arkadaşlarımız şu anda Las Vegas'ta Magic fuarındalar. altmış tane de firma orada var. Bir başka sektörümüz başka bir başka bir yerde. Ya biz ihracatçılar sürekli yerinde durmayan, sürekli koşan, sürekli üretmeye çalışıp dışarıya satmaya çalışan bir misyon ve vizyona sahibiz. E bu misyon ve vizyon doğrultusunda e, politikaların da destekleyici yönde çok daha fazla olursa biz de çok daha hızlı koşarız diye düşünüyorum.
Peki Mustafa Bey, Las Vegas'ta veya şu an dünyanın başka yerinde olan tekstilciler ve hazır giyimciler ürünlerini kolay satabiliyorlar mı?
E tabii şimdi e, zorlanma olmuyor mu dersen oluyor. E zaten son üç yıldaki rakamlardan belli. Biraz aşağı doğru inme var. Yani iki bin yirmi ikide yirmi bir milyar dolar olan, sadece hazır giyim söyleyebilirim, on sekiz milyara kadar düştü. Biz diyoruz ki ya düşme olmasın, daha e, büyütelim, geliştirelim. Yani Anadolu'yu zaten yapmıştık. Azaltmayalım. Yani o bölgelerdeki olan üretim tesisleri, e, eleman azaltma yerine istihdamda çok büyük bir farklı bir sektöre, farklı bir şeye sahip e, tekstil, hazır giyim diğerleri. Yani bir milyonun üzerinde direkt çalışan, üretimde çalışan arkadaşlarımız var, çalışma arkadaşlarımız var. Anadolu'nun her tarafında biliyorsunuz tesisler var. Onlar küçülmeden devam etsin istiyoruz. E, zorlanıyoruz. E, bu zorlukları zaten biliyorsunuz çeşitli platformlarda dile getiriyoruz. İnşallah zor geride kaldı. Parlak ve gelecek günler, ışıltılı günler gelecekte bizim olsun diyelim.
Evet, röportajımı da izledik ve programımızın sonuna geldik. Ekonomi sohbetleri bitti. Yarın saat on dörtte Kazandıran Strateji ile karşınızda olacağım. Hoşçakalın.